Body, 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 body.
Galiba Miray ağlama sesi geliyor. Ne oldu Miray?
Bunlar değil.
Elbise mi istiyorsun?
Neyse.
Bakalım bunlar güzel mi? Bak bu olmaz sana. Yok, bu da çok sadeymiş. Yok. Aa, hiçbiri de sana olmaz. Peki sen ne istiyorsun? Yeni elbise mi alayım sana? Tamam, çok güzel bir fikrim var.
Bunlar değil.
Tamam, bunlar değil. Sana çok güzel bir şimdi elbise getireceğim. Bak, elbiseyi sana yeni aldım.
Tamam. Vay.
Hem bak böyle kemeri de var papyonlu.
Cemil ver.
Hı hı. Hadi gel hemen bunu giyelim.
Vay. Ana. Bu.
Hadi. Hadi.
Body. Body.
Nasıl yapalım?
Body. İnge. İnge. İnge ne istiyor? Ne oldu Miray yine? İyi, tıkı istiyor. Şimdi tokan mı yok? Hı hı. Bakalım. Gerçekten de yokmuş. Buldum. Sana yeni bir toka aldım. Tamam, getireceğim. Tokan bu. Bak hem de elbisen de çok uyumlu. Gel bakalım takalım sana bunu. Bakalım şöyle açalım ilk önce. Gel bakalım. Böyle güzel mi? Yine hareket etme. Oldu. Güzel mi? Tamam. Gel, gel benim.
Şimdi niye ağlıyorsun?
Arkamı
Anne.
Ayakkabı diyor.
Bunda da ayakkabı mı yok?
Hı. İnce.
Şimdi sana bir ayakkabı alacağım.
Arkamda.
Bak sana çok güzel ayakkabılar aldım.
Ne?
Bak hem de altı kirli değil.
Hı.
Hadi gel. Giydirelim.
Hı.
Gel. Bak Miray, şimdi hazırsın işte.
Aferin.
Evet, çok güzel oldu. Bak şöyle bir dön bakalım. Şöyle yap, şöyle yap. Bakalım nasıl olmuşsun. Evet, çok güzel olmuşsun.
Bak. Sana çekmiyor. Biz partiye hazırız. Kuzenlerimizin partisine gidiyoruz bugün. Yengenin partisine gidiyoruz. Evet. Baksana. Bak. Baksana. Bir şeyler mı? Biz partiye gidiyoruz. Biz partiye gidiyoruz.